Evet, merhaba arkadaşlar. Minecraft Hexxit'in 4. bölümüne hoş geldiniz. Başlıyoruz. Geçen bölümde ne oldu hiç hatırlamıyorum. Geçen bölüm bir yerde kaldıydım. Şimdi eve kadar geldim. Asamla. Oha, asam bitmek üzere. Ben asa alayım. Asa ver lan bana. Lan Totoş. Totoş diyecektim lan, az kalsın. Lan ağzına sıçarım. Ya nerede bunlar ya? Aha. Şimdi ben şuradan, şurada 8'lik var mı? Var, iyi, tamam. Yap şöyle. Şöyle bir posta daha yap. Şu 4 tane daha yap. Oh. Yap kardeş, vur vur vur. Vur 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 vur. Heh. Oldu. Şunu da şöyle koy. Şöyle de koy. Çok neyse, siktir et. Şimdi öncelikle fasulyenin faydaları. Ne diyorum ben, ne saçma, çok saçmalıyorum ha. Ay, heh, mouse gitti bir an. Önce şurada olanları bir dökelim şuraya. Sonradan konuşalım. Heh. Şunu dök. Bunu da akıt. Heh. İşte sene 1900 0. Sene geçen sene. O çok komik ya. Sene geçen sene. Oh, demir kılıç, memir kılıç, her bok aldık. İyi de yar, aa, şuradaki yatağı ben şey yapayım. Şöyle döşeyeyim. Akşam olmuş, neyse. Daha sonra hallederiz. Şöyle koy, yapıştır, vur. Tamam. Şunları da şöyle yapıştır. Şurada mıydı elmas? Tabi buradaydı. 61 tane oldu. Oh, mis gibiyiz valla. Çok iyi olduk. Çok da güzel olduk. Bakalım burada elmas var mı? Burada bir bok yok. Uyuyalım o zaman bir. Posta uyuyak. Bu ne lan? Bir saniye. Time diye yazdım ya. Time set 1. Bir saniye arkadaşlar, videoyu durdur. Evet, devam ediyorum. Time set 1 yapınca da aynı hava. Aynı bok gibi hava. Şunu şöyle koyalım. Şunu boşalttım ben ya. Ay ağzıma sıçayım, boşaltmamışım da. Uçuyor benim adam ya.
Valla çok bok gibi oynuyorum şu an. Harbiden çok salladım oyunu. Bir az sesini kısayım. Bakayım bir neler var. Burada bir bakalım. Tamam, devam et. Şu kristal baba aldım. Enchant basmayı unuttum. Güç, yumruk, alev, her boku koy. Sonsuzluk, magnezyum ne bilmiyorum. Da koy gene. Afterlife. Bu Afterlife şey, öldükten sonra gene yanında oluyor. Şuradaydı. Kırılmazlık, ha o tamam oldu. Ha bir de şu olay vardı. Ben onu şey yapmayı unuttum. Göstermeyi unuttum. Nerede ya o? Nerede? Ha. Yok ya. Yapsam mı? Bir posta şunlardan yapayım. Şimdi yok. Şöyle koyuyordum. Şunu şöyle iki tane koyalım. Şöyle nasıl diyor? Böyle miydi? Bunu birleştiriyor muydun? Yok. Bu nasıl diyor? Unuttum da bunu ben. Böyle bir olay yapıyordum. Bir saniye, şurada hemen bulunur. Yanda manda vardır. Bakayım ben. Of çok sıcak ya kemer. O ne? O ne lan? Bu neden yapılıyor? Oo. Bu acayip fırtına olaylardan yapılıyor. Ona gözlük. Gözlük nereden yapılıyor kardeş? Mürekkep kesesi. Allah'ım benim gözlük yap. Ben gözlük yapacağım. Vallahi yapacağım. Allah'ına acayip. Acayip şu an acayip biçimdeyim. Patlayacağım. Anladınız siz. Allah'ına patlayacağım. Allah'ına patlayacağım. Şu nasıl yapılıyor şunu merak ettim. Lan mal. Lan öküz bu. Lan ağzına sıçayım ya. Öf. Şu nasıl yapılıyor kardeş? Ya sana böyle vuracağım şimdi ha. Buna ne Allah'ım. Avo. Wow. Vay vala. Ay ay. Allah'ını Allah. Mutlu. Mutlu götür mutlu. Mutlu beni götür. Mutlu beni karaya götür. Hey nigga. What the fuck motherfucker. Allah'ına Allah'ım patlayacağım, vallahi patlayacağım şimdi Allah'a. Vay aba ana. Bu bak bu. Şu ve bu tamam. Dur. Şu gövdelik bu mu? Bir saniye. O zaman bendeki tamam.
Yalnız ben şundan bulmam lazım. Bu ne? Obsidyen. Altın. Obsidyen kazmam lazım. Obsidyeni nasıl yapıyorduk? Obsidyen nasıl yapıyorduk? Obsidyen nasıl yapıyorduk? Obsidyen öyle miydi lan? Tabi lan, obsidyen öyleydi. Şimdi ben şuradan 3 tane demir alayım. Pardon. Şöyle bir posta daha 3 tane alayım. Ondan sonra diamond alayım 3 tane. Çünkü diamond'la kırılıyordu obsidyen. Diamond 3 tane lan öküz. Lan ağzına sokacağım şimdi ha. Ha. Şurada çubuk olacaktı bir tane. Pardon, 2 tane. Ha. Şimdi canım. Ah, şöyle şunu alalım. Şöyle koyalım. Şunu şöyle alalım. Ondan sonra şöyle. Şunu şöyle. Bu ikisi üstte koyuluyormuş, tamam. Şuna bir enchant basayım. Benim öncelikle bir yerlerden, lan ne yapıyorsun öküz ya. Benim bir yerlerden lav bulmam lazım. Şimdi geçen bölüm hatırladığınız kadarıyla o yerde vardı. Lav, su her yerde var. Su bok gibi zaten. Ay Allah'ına sürekli çarparak gidiyorum. Allah'tan bir şey olmuyor ya. Vallahi bu çok iyi ya. Her boku bundan karşılıyoruz. Elektrik staff. Nasıl yapıldığını gösterdim. Aa. Burada Arap şeyhlerim var lan. Bunda saldırıyorlar mı? Yok, bunda zaten kim saldırır? Aa, bunlar ne boka yarıyor bilmiyorum. Ama iyi bir boklar yarıyordur. Şimdi bu köylülerin mekanlarında da hep bundan var. Şimdi kardeş. Ha, şurada belki lav olabilir. Tabii canım. Şimdi lav al. Bir tanesini şöyle koy. Tamam. Bir tanesi öyle dolu. Tamam. Beyler selamun aleyküm. Benim size bir zararım yok. Sizin de bana olmasın. Vallahi kafanızı gözünüzü kırarım. Şimdi tabii canım. Ondan sonra şöyle gaz. Vallahi gazdım. Heh. Nasıldı ya? Sonra şunu da şöyle al. Tabii. Heh. Oldu. Bir postadan mı yapacağız aynısını?
Yapacağım lan, karar verdim o yüzden. <laughs> Oo, çok seksi olacağım ya. Aba. Çok tatlıyım ya. Çok tatlı olacağım. Şimdi ama buradaki bu posta yetmez. Aa yeter. Oy bitmesin ya. Bitmesin, ağzına sıçarım. Oradakini al bari. Ya oradaki aman boş ver ya, sikerim. Başka yerden de buluruz amına koyayım. Şimdi ben orayı nereye koydum? O ne lan? Bu ne lan? Aa bu yolcu. Dur yolcu. Bastığın yerleri Heh, buradan bir posta daha aldık. O obsidyenleri kaptık la. Üf. O ne lan? Size böyle vururum. Gençlik. Neyse. Şöyle dolaş. Bak bakayım maden hani onun gibi yerler var mı? Dayılar. Bana güzel bir şey lazım. Şşt amcalar. Tabi canım, koca yerde bir tane şey yapıyorsunuz. Arkadaş ben de sürekli uçuyorum ha. Bunlar diyecek manyak mı la bu, ne la bu, üf. Ağzına tüküreyim. Şimdi şöyle gene dolaşacağız, yapacak bir şey yok. Anam. O daha deminki köyümden. Neyse ha. Vay ağzına sıçayım. Şurada vardır bir boklar. Ananı sikeyim. Vallahi şey. Abo Allah'ına geldim. Hayır düşme. Düşme ağzına sıçarım. Düşme yemin ederim kafanı gözünü kırarım. Uf, korkuyorum da lan. Ay düşecektim lan az kalsın. Ya vay şansıma sokayım ya. Vay ağzına sıçayım. Ulan vay ananı. Ananı ananı ananı. Ulan ay ağzıma sıçayım. Ya ben buradaki suyu alırım ya. Bana ne amına koyayım, sikerim ecdadınızı. Sen de şöyle al. Ben buradaki suyu şöyle boşaltayım. Anam su da bitmiyor ya.
Vay arkadaş, su bitmiyor. Haydi şimdi ne bok yiyeceğiz. Benim bu lavlar hakkında pek de bilgim de yok ha. Obsidyeni sadece öyle hatırlıyorum. Şöyle en tepeye çık. Bir kuş tepesi, kuş tepesi, kuş görüşü mü neydi? Kuş neydi? Kuş, tövbe estağfurullah. Kuş siki diyecektim de. Çok ayıp olacaktı. Şimdi kardeşler kundura. Ay ağzına sıç. Abi. Ben şimdi seni alamadım. Ağzına sıçayım geliyor. Ha şimdi kır burayı. Ha açayım. Bak açık vuruyor. Acımdan öleceğim. Şimdi. O tamamdır. Ya hayır sokacağım şimdi sana ya. Olmadı ben şu. Suyu sen mi kapat ya. Su ne demeye orada. O mis gibi de bir yer olacak bura. Kardeş ha. Şöyle kapat. Sonra ay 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 aman. Aman ha vallahi sakata gelirsin filan. Bize seninle uğraşalım. Ne lan? Ya üf. Ya ben videoyu durduruyorum hemen bir şey bulana kadar. Evet arkadaşlar buldum. Dert etmeyin. Bir de şeyde buldum. Bu köleler var ya, neydi ya? Ha köylü lan, ne kölesi. Köylünün evinin bir tanesinde vardı. Obsidian 3 tane. Bir de hani bok gibi bir yer vardı ya, oraya bir kazdım. Hemen çıktı. Aşağı doğru hafif iniş yap. İnme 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 daha. Böyle böyle iniyorum zaten. Oh. Gömdük. Atma. Atma. 75 can girdi la, oha. Çabuk ol çabuk ol. Canavarlar peşinde çocuğum benim.
Şimdi hay. Bu nasıl yapılıyordu? Max Diamond var mı? Allah'ım inşallah vardır. Vallahi var. Ben bu akşam ölürüm. Ne iş? Bu akşam ölürüm. Beni kimse tutamaz. Sen ne bile tutamazsın. Yıldızlar tutamaz. Bir uçurum gibi düşerim gözlerinden. Gözlerin beni tutamaz. Bu akşam ölürüm. Beni kimse tutamaz. Sen beni tutamazsın. Yıldızlar tutamaz. Bir uçurum gibi düşerim gözlerinden. Kimse beni tutamaz. Bu akşam ölürüm. Beni kimse tutamaz. Sen beni tutamaz. Yıldızlar tutamaz. Bir uçurum gibi düşerim gözlerinden. Şimdi öncelikle ben şuna bir ganimet neye basıyorsun ya? Kırmızı ekle. Lokta gel. Loket. Ya magnesin neyse kalsın ya. Hepsini koyacaksın. Sulat ne bilmiyorum. Şimdi canım. Hop set tamam. Oh. F5'e basayım. Ah canım, çok seksi görünüyorsun. O ne lan? Ok mu var lan? O nasıl ok lan? Sikerim ben onu. Çok iyi oldum be. Durduruyorum hemen, şarjı takacağım. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi yaptım sonunda. O zaman şunu koyalım. Ya boşu boşuna bunu harcamayayım ben. Şu ne var ne yok koy hepsini. Ne doldurabiliyorsan. Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz. Sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz. Bir uçurum gibi düşerim gözlerinden. Ya bir de şu ne boka yarıyordu ya. Neyse dur. Heh. Oha. Ha bu böyle yapılıyordu değil mi? Bu nasıl yapılıyor? Bag nasıl yap? Ay ağzına sıça. Bag yapayım o zaman ben bir. Hemen şuradan al. Bir bag yapayım arkadaşlar. Bag nasıl yapılıyordu? Ha. Şimdi şuradan şunu al.
Sonra ip var mı? İp. Vallahi ip var de, vallahi öperim seni. Vallahi var. Al 4-5 tane. Çünkü ne kadar olacağını koyacağımı bilmiyorum. Başka bir de chest yapmak için şey versen bana. Ya ben şuradan alayım. Orada değildi lan. Neredeydi lan? Uf, vay Allah'ım unuttum ya. Aa, nereye koyduydum ben ya? Aa, neyse. Neyse tamam boş ver. Chest yapacağım lan, chest. Allahsız. Heh, oldu. Zaten bok gibi şey. Öncelikle bir chest. Ondan sonra chest ortaya. Şöyle. Sonra bu da böyle miydi? Aha vallahi bek oldu. Ondan sonra bunu ne yapıyorduk? Oo tamam. En kolayı da buymuş la. Tamam. Sonra canım dedim bu ne? Dedi aşağı ki. Ama ayıp olmuyor mu dedim. Bana ne amına koyayım dedi. Çok küfürlü konuşuyorsun. Kafayı bir koydum çocuğa. Tabii ki de yalan. Külliyen yalan. Çok. Koy 4 tane. Koy göte gitsin. Oh oldu. Ah çok iyi oldu. Oh bir tane daha oldu valla. Şundan şöyle yap. Ice. Oh bu da oldu. Ondan sonra canım. Şimdi şundan mıydı bundan mıydı? Ondan da şey alayım, sonra videoyu durdurayım. Yani daha doğrusu kapatayım. Sonra Camtasia kafayı yiyor. Ha şimdi. Oh. Oh oh, oh tamam. Arkadaşlar videoyu burada kapatıyorum. 20 dakikalık video zaten. 100 abonede Garry's Mod'u unutmayın. İyi günler, iyi seyirler. Abone olmayı ne yapıyorsunuz? Unutmuyorsunuz. Aşağılarda bir yerlerde. Kapatamadım da.